Babam halden biz ne yapacağız şimdi ya? Durumumuz yok.
Onunla mı? Onunla mı?
He ya, her gün ha gecenin üçünde kalkıyor gidiyor hale ya. Böyle bir şey olur mu ya? Geliyorlar burada tekerimizi çalıyorlar ya. Ayıptır ya.
Ne kadar eder o teker?
Bilmiyorum abi, artık karaktersiz olur, karaktersiz tekeri çalışsa biz ne diyek artık. Ayıp günahtır ya. Üç kuruş para kazanıyor babam halde geliyor onu da göz koyuyorlar. Ayıp günahtır ya karaktersizlere valla. Üç beş kuruş esrar parası almak için mi o tekeri çalıyorsunuz? Ya bizi mi buluyorsunuz size? Garibanları buluyorsunuz. Zenginlere bir şey olmuyor, geliyor garibanları oluyor her şey ya. Çalan şahıs buraya gelmesi, ona o teker buraya gelecek. O babam, babamın emekli şeyiydi işte. Her gün gecenin üçünde kalkıyordu, yeter ya.
Sinan abi.
Sinan. Sinan. Ben buradan Fatih Kocaispir'e teşekkür ediyorum. Bunu bana hediye ettiği için. Yani mutlu olduk işte tekerimiz olduğu için. Kayseri'den bir abimiz de teker gönderdi. Ankara'dan da bir teker gönderdi. Ona da teşekkür ediyoruz. Onlara da selamlarımı sunuyorum. Allah onlardan da razı olsun.